Arkadaşlar herkese merhaba. Evime hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Özgür. Ee, hepinize şimdi İrlanda'da en güzel yemek ne yapılır onu size söyleyeceğim. Arkadaşlar sea bass. Yani bizim söylediğimiz, e, Türkiye'de söylediğimiz şey e, bu, bu balık için neydi ismi? Levrek, levrek. This one is levrek. Okay arkadaşlar. Abi harika balıkları var adamların. Ve böyle tertemiz. Öyle kesme, biçme, öyle bir şey yok yani. Adamı direkt marketten böyle alıyorsun yani. Usta şu yeşilliklere bir bakar mısın? Bak yıkanmış, doğranmış, doğranmamış da yani yıkanmış, ayıklanmış. Harika ya. Bak şuna bak. Bak tu- turp var bak, şey turp diyorum ya, neydi? Şunun ismini unuttum ya. Karot, marot falan filan. Ispanak var, teresi var, rokası var falan filan. Abi bak şu, şuna bayılıyorum. Bu neydi lan bunun ismi? Semizotu, semizotu. Usta bu var ya o kadar yararlı bir şey ki. Kardeşim narı öyle almıyoruz. Böyle soyulmuş veriliyor. Makine soyuyor veriyor. Bak burada mesela şimdi e, şeyin içine koyacağım. Salatanın içine koyacağım arkadaşlar. Goat cheese guys. Yani keçi peyniri. Usta besin değerlerine bakar mısın? Bak besin değerlerine bak. Protein on altı gram. yüz gramında. Bu kaç? yüz yirmi beş gram. Yani on altı, yani yirmi gram var şunun içinde. yirmi gram. Ki bunu da yersin. Ufacık bir şey yani. Arkadaşlar bakın böyle tertemiz bir şekilde satılıyor mesela. İki tane iki tane satılıyor. Kardeşim daha ne söyleyeyim ya, bak sütlaç. Vallahi bak diyorum, Lidl'dan aldım ben bunu. Usta eğer burada yaşayanlar varsa kesinlikle bunu denemesi lazım. Bak Lidl. Şuna bak bir de. iki yüz gramında on dört nokta şey beş nokta dört gram protein var arkadaşlar. Yani abi her şeyde protein var arkadaşım. Bu kaç grammış? dört yüz gram. Yani bunu yediğin zaman ufak, ufak da bir şey yenir yani ha bu. Yani bunu yediğin zaman e, altı, beş desi beş, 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 e, on, yirmi, yirmi, otuz gram falan protein var arkadaşlar şunun içinde. Ya kardeşim Türkiye'de artık daha vücut falan filan yapılmaz. Niye dersen abi de beslenemiyorsun ki, kurban olduğum, beslenemiyorsun. Beslenebilsen tamam diyeceğim. Bak görüyorum burada. Bak şu yediğimiz şeylere bakar mısın? Passion fruit'li falan. Muz zaten bir lira. Almayanı dövüyorlar. E, bu da bir lira. Çarkıfelek meyvesi mi ne diyorlar? Bak görüyorum burada. Harika. Balıklar yanmasın usta bu arada. Balıklar yanmasın. Ustam balıklar yanmasın. Aman ha, sevmem öyle şeyi. Oo yanmış biraz. Ulan ulan. Arkadaşlar dediğim gibi yani hayatı yaşıyoruz kardeşim burada. Yurt dışı nasıl diyenlere varsa hayatını yaşıyorsun. Eğer uygun bir ev kiraladıysan, eğer hayatına doğru düzgün bakıyorsan kardeşim, Şimdi kapatayım biraz. Yani hayatına bakıyorsun. Yani dışarıda güneş mi yok? Güneş yok mu evde? Dışarıda güneş yok mu? Al kardeşim. Al kardeşim, bu ne? Kurutma makinesi. Burada ne var? Çamaşır makinesi. Yerde biraz sebze falan filan var. Kusura bakmayın yani. Ben normalde pis değilimdir yani. Haberiniz olsun. Yani bak, Türkiye çalışacak. Buraya gönderecek. Biz de burada yiyeceğiz. Yani biz anlatmaya çalışıyoruz bazı şeyleri ama siz anlamıyorsunuz. Bak, tayin. Nereden geliyor? From Turkey. Yani yapacak bir şey yok. Bak neymiş bu? İşte bu beetroot'dan bahsediyorum. Bunun Türkçesini unuttum. Varsa olanlar yazsın. İsmini unuttum bunun ismini. Yani suyu. Abi içeceksin yiyeceksin ki yani ortaya bir şeyler çıksın yani. Yoksa olmaz ki, al. Teneke teneke şey alalım. Adı nedir? Zeytinyağı al. Al, iki tane var kardeşim evde. Vallahi bak diyorum. Bak daha açılmadı bu. Bu daha güzel. Bak bir de bu var. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, daha açık, açık değil yani. Görüyorsun arkadaşlar, bolluk içinde yaşayabiliyorsun yani burada. Ama Türkiye'de yok abi, yok. Nerede? Türkiye'de yok. Türkiye'de yok. Vallahi buranın hayvanlarının yediğini, kusura bakmayın yani arkadaşlar. Hayvanlar burada o kadar beslendiriyorlar ki var ya. Yani abi adamla hayvana bir e, yiyecek alıyor. Yani görmen lazım ya. Kıskanırsın yani. Kıskanırsın kardeşim. Bu arada burada şey satan varsa söylesin bize ya. Adı nedir? Ee, balzamik sos da bu. Ee, neydi lan bu şeyin ismi? Nar ekşisi, nar ekşisi. Usta nar ekşisi olmaz yani. Nar ekşisinin yerini tutmuyor yani. Haberiniz olsun. Yani bunu kullanıyoruz ama nar ekşi bir başka yani. Nar ekşi en güzel, en güzel olay nar ekşi aslında. İtalyan quality arkadaşlar, beş on euro falan. Sorun değil yani, anlatabiliyor muyum? Burada bazı şeylere alabiliyorsun. Bazı, bazı şeylere erişim var. Çaylara bak abi. Bir atıyorsun içine, harika. Bak geçen de bundan bir tane buldum. Hazelnutlu e, bisküvi. Yani arkadaşım durumlar böyle. Umarım herkes güzelleşir, herkes iyi olur. Ne diyeyim yani, bak al. Al içine va, vallahi var ya bir numara bir numaralı e, şey adı nedir? E, çikolatadan yapılmış ya. İçindekileri falan filan burada yazar bak. Kakao oranı diyor yüzde otuz dört diyor la. Milk diyor yüzde yirmi iki. Yani arkadaşım siz siz düşünün arkadaşım ya, ne diyeyim yani. Bak burada sarımsak. Yani uygun yani, fiyatlar uygun. Ha şu alkol mesela kaç para? Alkol içmem yani. Alkol de çok tartmaya gerek yok. Ama kaç para? yirmi euro falandır yani. En fazla on beş yirmi eurodur. Hadi hoşça kalın. Bay bay. Umarım Türkiye böyle refaha ulaşır ve harika olur. Umarım protestolarınız yanıt bulur ve bu utanmazlar çıkar gider ülkeden.
Biz de hayatımızı yaşamaya devam ederiz ülkede. Herkese sevgiler, saygılar. Usta, bu tereyağına bayılıyorum bu arada. Yani bu İrlanda'nın süt ürünlerine daily, daily ürünler diyorlar yani. Günlük ürünler gibisinden şey yapıyorlar. Daily, daily'ler. Abi, best one. Ya diğer ülkelerininkini görmedim ama harikalar, harika. Hadi hoşça kalın, bay bay.